Merhaba, videoya hoş geldiniz. Uzun bir zaman sonra, aylar sonra videoma hoş geldiniz. Bugün aslında topluluk kısmında da duyurusunu yaptığım ama videosunu ancak çekebildiğim <laughs> kitabımın duyurusunu yapacağım. Ve bunun için de tabii ki işte fular mı denir? İşte atkımı böyle bağladım. Yani bunu özel. Aslında sıcak tutuyordu. Neyse. Tamam. Bugün kitabımın duyurusunu yapacağım ve biraz kitabım hakkında konuşacağım. Kitabım böyle gözüküyor. Salt bir felsefi soruşturma, anlamayı anlamak. Şimdi öncelikle kitabın başlığı ve onun hakkında, daha sonra içeriği hakkında birkaç kelam etmek istiyorum. Bu hem bir duyuru gibi olacak hem de yani duyuru gibi olacak işte, başka bir olay olmayacak. Okey. Kitap bu. Başlığındaki uzun süredir video çekmediğim için konuşmayı unutmuşum galiba. Ne olabilir? Tamam. Salt bir felsefi soruşturma, anlamayı anlamak. Öncelikle salt bir felsefi soruşturma kısmına dikkat çekmek gerekiyor. Çünkü şimdi kitabın başlığında çok havalı bir şey var böyle. Kocaman bir anlamayı anlamak yazıyor. Ama kitabın esas mevzusu aslında şu yukarıdaki daha küçük olan salt bir felsefi soruşturma yazısı. Niye? Çünkü kitapta asıl hedeflediğim şey, aslında asıl gaye edindiğim şey, salt bir felsefi soruşturma nasıl mümkün olabilir, nasıl yapılabilir? Ve hani buna dair farklı bir perspektif sunmak istedim. Hani ne kadar farklı bir perspektif bilmiyorum. Farklıdan ziyade belki başka bir perspektif demek daha doğru olabilir. Farklı ve başka sözcüklerinin anlam ayrımını tabii belki yapmak gerekebilir ama sanki böylesi kulağa daha doğru gibi geliyor bana. Zaten arka sözde de bundan biraz bahsettim. Aslında kitapta birkaç tane soruşturma var. Kitap 224 sayfa ve 224 sayfa boyunca birçok farklı felsefi mesele süzgeçten geçiriliyor tarafımca ve birçok farklı bu meseleler, birçok farklı kavram ve birçok farklı felsefi problem belki denebilir. Onlar soruşturuluyor. Bu soruşturmalarda aslında felsefi soruşturmalar olma görevi görüyor. Bu felsefi soruşturmalarda salt felsefi soruşturmalar olma görevi görüyor. Öncelikle felsefi soruşturma tam olarak nasıl bir şey? Belki bunun ayrımından ufak bahsedebiliriz. Yani neden böyle söylüyoruz?
Bunun için önce belki soruşturmanın ne olduğuna tabii bakmak akıllıca olabilir. Soruşturma e, kulağımıza geliş haliyle, yani sezgisel olarak bizde çağrıştırdığı şey belki ilkin işte polislerin, dedektiflerin yaptığı soruşturma olabilir. E, savcıların falan yaptığı soruşturma olabilir. Ne oluyor? Hani bir kaza olmuş veya bir suç işlenmiş ve bu suç soruşturuluyor. Nasıl yapılıyor? Belli sorular soruluyor <laughs> öncelikle. Belli soruların soruş haline gelmesi gerekiyor bunun için. Dolayısıyla bir soru sorma işlemi aslında. Bir şekilde sorulara cevap arama işlemi ama aynı zamanda soruları da bulma işlemi oluyor. Çünkü direkt pat diye bir soruyla geliyor olsak bile başka sorular da arıyoruz aslında. E, elimizdeki davayı çözebilecek daha temel sorular varsa onları da arıyoruz aynı zamanda. Dolayısıyla bu bir araştırma da bir yandan. Bir cevap araştırması, bir soru araştırması belki bu şekilde bir mevzu. Ama soruşturma denmesinin esas sebebi esasında bir cevap bulma zorunluluğu veya bu cevabın kesinlikle doğru olma zorunluluğu bulunmaması. Bunu yaratan şey de aslında bu soruşturmadaki kökteki soruştaki ş eki sanırım. Çünkü o ş eki bir süreç anlamı katıyor buna. Yani örneğin iyi olmak vardır, bir de iyileşmek vardır. Oradaki leşmek teki gibi soruşturmakta da bir soruş halinden bahsediliyor aslında. Yani e, bir cevaplayış hali, bir iyileşme hali, bir şey işleyiş hali denebilir. Aynı şekilde soruşturmada da bir soruş halinin tur ekiyle beraber edilgen hale gelmesi ve bir biçimde e, bir meselenin, bir davanın esasında böyle incine cinciğine kadar incelenmesi, araştırılması gibi düşünebiliriz. Felsefi soruşturmayı bunun neresine koyacağız? Aslında felsefi soruşturmaya da kavramların bu şekilde incik cincik incelenmesi, araştırılması denebilir. Kavramlarda yeni sorular bulma süreci, cevap arama süreci denebilir. Çünkü soruşturma esasında cevabın bulunmasını içermiyor.
Soruşturma cevap arayış sürecini aslında imliyor. Dolayısıyla farklı bir şey <laughs> aslında. Ya soruşturma sonuçlandığında örneğin bir dava çözülür. Dolayısıyla mevzu aslında daha çok bir süreç içinde olmak gibi değerlendirilmeli. Felsefi soruşturma da yine böyle bir süreç ama bu sürecin kavramlarla ilişkilendirilmiş hali. Yani soruştururken kavramlar soruşturulduğunda kavramların belli başlı nedenlerine, nasıllarına iniliyor ve bu şekilde de belli başlı cevapların aranılması ile ilgili bir süreç içinde olunmuş oluyor. Geçmişte yapılmış çalışmalarda da işte en meşhurlarından biri belki işte David Hume'un Aklın Anlama Yetisine İlişkin bir Soruşturma kitabında. Yine soruşturma, investigation İngilizcesi hep karşımıza çıkıyor aslında felsefe tarihinde de. Günümüzde de sık sık çıkıyor bu soruşturma meselesi. Felsefi soruşturmada bunun felsefece yapılan hali oluyor kabaca. Peki salt felsefi soruşturma ne? İşte bu burada kitapta aslında tam olarak bunu belirlemeye, saptamaya ve göstermeye gayret ediyorum bir yanda. Bunu yaparken de aslında ön sözde bahsettiğim birkaç problem olduğu için yani ön sözde işte ön sözde kitap yurdundaki kitabın ilk sayfalarına göz at gibi bir kısım vardı. Oradan da bakabilirsiniz. Ön sözde dahil bir şekilde gözüküyor orada. Yalnızca arka kapak değil. Bu şekilde görebilirsiniz neden böyle bir şey yapılıyor gibi. Ve bu salt bir felsefi soruşturmanın yöneltildiği mesele de kabaca anlamayı anlamak meselesi olacak. Ha, salt derken ne demeye çalışıyoruz? Aslında salt burada aldığım haliyle ya da genel haliyle olduğunu iddia edebilirim belki bir perspektif olarak. Genel olma hali, genellik hali ifade ediyor benim için. Yani saf anlamına da gelebilecek şekilde, aynı şekilde. Herhangi bir başka bir bileşik oluşturmamış, herhangi bir başka bir halde olmayan ya da ona başka bir şey yüklenmemiş biçimsel bir biçimde gibi bir hal aslında. Bir hal belirtiyor yani buradaki saltlık. Dolayısıyla bir felsefi soruşturmanın salt olması da esasında Kitapta bahsettiğim bir tür tarafçılıktan uzak olmayı ifade ediyor. Yani işte ben bunu tam olarak işte analitik felsefe metotlarıyla ya da işte kıta felsefesinde işlenen metotlarla, fenomenolojiyle, işte onunla bununla işleyeyim gibi bir perspektif, önceden kabul edilmiş perspektiften değil de bir sıfırdan başlayalım bakalım ne oluyor gibi bir yerden ele almak esasında. Bunu da daha çok Platon ve Aristoteles'te çok salt bir halini yakaladığımı hissettiğim için kitabın ilk bölümünde Platon ve Aristoteles'i temele alarak ya da daha da çok Platon'u temele alarak böylesi bir soruşturmada felsefe ne anlama geliyor ve hani filozof ne anlama geliyor? Böyle bir soruşturma nasıl bir iş görüyor? Nasıl düşünmeliyiz gibi bir okuyucuya bir sezgi katmak, bir düşünüş hali, bir biçimi katmak bakımından burada Platon ve Aristoteles'e biraz yer verdim. Sonraki bölüm yöntem bölümü. Yöntem bölümünde de esasında anlamayı anlamak meselesine geçmeden evvel önce bir yöntemimizi belirleyelim. Dolayısıyla ondan önce hani yöntem belirlemesi nedir? Yöntem nedir? Bunları da bir konuşalım gibi bir kısımda soruşturma yapıyoruz aslında ve burası biraz yani Indira Gandhi'ye kaçan bir bölüm gibi. Ama tabii orada da açıklıyorum ilgili bölümde. Burada yöntemleri belirliyoruz ama o yöntemleri belirlerken de aslında o yöntemleri kullanıyor oluyoruz bir şekilde. Çünkü sezgisel olarak bizde bir şekilde varlar ve bunu da aslında temele alıp bunu da inceliyoruz yöntem bölümünde. Çeşitli yöntemler araştırıyoruz. Ve bunu yaparken de birçok kavramı soruşturuyoruz bu yöntem bölümünde. İşte ne gibi kavramlar? Birkaç örnek vereyim aslında. Sanırım öyle güzel olur. İşte mesela iletişim. Bu iletişim bir yöntem. Ya da dil bir yöntem, düşünme bir yöntem, manipülasyon bir yöntem. Ama bu anladığımız sosyal anlamındaki yüzeyselliğinde değil, daha geniş bir anlamıyla. Onu da yine açıyorum. İşte referans sistemi seçmek bir yöntem.
Gibi birçok farklı yöntemi de iç içe biçimde ele alarak aynı zamanda <laughs> başka birçok kavramı da salt bir biçimde soruşturarak iyice temellendirmeye çalışıyoruz. Yaptığımız yöntem belirlemesini ki güçlü, sıkı, sağlam bir şey elimizde olsun. Bunu amaçlıyorum. En son 3. bölümde de anlamayı anlamak meselesine giriyoruz ve bu anlamayı anlamak meselesinde tam olarak anlamayı anlamak <laughs> hakkında soruşturmalar yapıyoruz. Ama bu soruşturmalar doğrudan analitik felsefedeki gibi veya son 100 yılda işte ele alındığı gibi bir anlama kuramı, bir anlama teorisi işte inşa etmeye çalışmıyor. Böyle bir iddia, bir hipotez koymaya amaçlamıyor. Daha ziyade doğrudan akademik olmayan bir çalışma olmayı doğru, esasında amaçlayarak bir yine salt soruşturma örneği sunmaya çalışıyorum. Öncesinde sayfalarca konuştuğumuz şeyleri, yaptığımız yöntem belirlemelerini ve benim esnek tarafçılık dediğim tarafçılık biçimini de güzelce özetlemek adına çok daha derin, çok daha öze ilişkin soruşturmalar burada karşımıza çıkıyor. İşte önce 5 tane soru soruyorum. Sonra bu soruları cevaplamaya çalışırken başka sorular cevaplamamız gerektiği açığa çıkıyor aslında. Ve bunları cevaplaya cevaplaya, ilerleyerek geri dönerek, ilerleyerek geri dönerek, heh tamam deyip giderken ah orada bir şey varmış ona dönerim gibi, yani tam bir maden kazıyormuşçasına. Kazıyorsun kazıyorsun, demir buldun. Tamam da yani biz elmas arıyoruz ama demir bulduk. Ama hani acaba hani demir olan yerde elmas olabilir mi acaba falan. Hani o zaman oraya da bakalım. Çıkmadı. Oraya da bakalım. Ama aslında hepsi aynı yeri kapsıyor ve e, onu yapmadan onu yapamayız gibi bir mesele var. E, hani direkt Minecraft'taki gibi falan düşünebiliriz. Mesela önce kömür kazıyoruz. Onunla ocak yapıyoruz ki demir kazdığımızda o demiri eritebilelim ve demir kazma yapabilelim ki demir kazmayla elması kazabilelim. Çünkü sadece demir kazma elması kazınca elmas bize geliyor gibi <laughs> düşünebiliriz yani Minecraft örneği belki verilebilir. Bu ihtiyaç aslında yani. Böyle bir ihtiyaçtan yola çıkarak böyle bir iş yapıyoruz. Bunu anlatmaya çalışıyorum aslında. Ve en sonda da belli başlı birçok araştırma, soruşturma yaptıktan sonra anlamanın ne olduğunu, tam olarak ne olduğunu çıkarıyoruz.
Tam çıkarıyoruz çıkarmasına da bu çıktığımız sonucun ölçütü ne olacak? Yani bunun aa bu doğrudur falan diyebileceğimiz şey ne olacak? Bu merak konusu. Tabii ki. Benim kafamda da bu zaten hep dönen bir şey. Çünkü bir sonuca çıktığımızda hani onun neden doğru olduğunu, onu doğru yapan şeyin ne olduğunu, doğrunun ne olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Dolayısıyla son bölümde de bir ölçüt belirlemesi yapmaya çalışıyoruz. Yani yaptığımız işin ölçütü ne olacak? Yargıcı kim olacak? Heh, doğru anlamışsın, anlam budur, anlamak budur. Kim nasıl diyecek bunu? Bunu soruşturuyoruz son bölümde ve burada esasında filozofu yaratmak konseptine bir geçiş yapıyoruz. <clears throat> Ve bu şekilde bitiyor filozofu <laughs> yaratmak konseptinin tanıtılmasıyla. Kitapla ilgili söylemek istediğim temel şeyler aslında bunun, yani en önemli şey bunun bir akademik çalışma olma amacı taşımadığı. Başka bir perspektif sunma amacı taşıdığı. Ne analitik ne kıta felsefesi geleneğine bir bağlılık, doğrudan bir bağlılık beslemediği ve soruşturmada işimize yarayabilecek her türlü yönteme açık olduğu gibi bir perspektif içermesi olduğunu söyleyebilirim. Yani esas amaç burada aslında bir yöntem sunuşu. Temel olarak yani bütün o soruşturduğum yöntemlerin de genelinde bir yöntem ve özellikle ölçüt belirlemesi bölümünde de hani bu yaptığımız işe nasıl bakmalı gibi bir soruşturmaya girişmek. Temel olarak bahsetmek istediğim şey buraya gidiyor yolun sonunda. Bu bakımlardan yani benim nezdimde fena olmayan bir kitap oldu. Fena olmayan bir metin ortaya çıktı. Kapağı falan da bence fena değil. Yani beğenir misiniz bilmiyorum. Öyle. Eğer almak okumak isterseniz satın alabilirsiniz. İşte Kitapyurdu'nda, D&R'da, İdefix'te, BKM'de falan böyle bir hepsinde var. Ama derseniz ki işte benim maddi durum kötü, param yok falan, eyvallah. Bana mail atın. Ben size yardımcı olmaya çalışırım bir şekilde. Sorun değil. Öyle. Daha fazla söyleyeceğim pek bir şey yok. O yüzden Bir hayırlı olsununuzu alırım gibi bir sonla kapatmak gerekebilir. Öyle. Okursanız yorumlarınızı ve eleştirilerinizi bekliyorum. En temel motivasyon ve amaçlarından biri bu zaten. Eleştiri alabilmek ve bu şekilde el ele vererek filozofi yaratabilmek <laughs> diyelim. Ya bu sonlandırma işinde çok kötüyüm videolara ama tamam. Esenlikler diliyorum o zaman. Yorumlarınızı bekliyorum okursanız falan.